Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E Hop hop baykuş. Yolda balık oltası var. Buradan ise kelebek uçuyor. Arkasından ağaçkakan Tık Tık geliyor. Haha, kelebeği yakalamak istiyor. Tık Tık, attığın adımlara dikkat et. Dikkatli ol. Ay! Bir şey oldu mu? <laughs> Galiba bir sorun yok. Bu balık oltası. Onunla balık tutulur. <laughs> Ay! Tık Tık olta ile kelebeği yakalamak istiyor. Tahmin ettiğimiz gibi yakalayamadı. Eğer olta ile oyun oynamak istiyorsan balık bulmamız gerekiyor. Dikkatli bak. Balık nerede olabilir? Havuzda! Oyuncak balık top havuzun içinde olabilir. Aha! Balık çok komik zıplıyor ve geri suyun içine giriyor. Tık Tık balık tutacak. Oltayı atıyor. İşte balık da burada. Onu nereye koyalım? Kovanın içine koyalım. Birincisini yakaladık. İkinci balığı yakalayalım. Oltayı topların arasına atıyoruz ve bekliyoruz. Bekliyoruz. Yakalandı. Hadi çek. İkinci balık. Bu da kovaya.
TıkTık tekrar oltayı havuza atıyor. Çekemiyor musun? Peki biz ne yakalamış olabiliriz? Ördek mi? Beklenmedik bir olay. TıkTık ördeği baykuşa göstermek istiyor.
Kim o?
TıkTık.
Merhaba.
Merhaba baykuş hop hop. TıkTık sana yeni oyuncaklar getirdi.
Ördek.
Hop hop, oyuncak kutunda neler arıyorsun? Bu müzik kutusu göle benziyor. Haha, TıkTık davul çalar gibi oyuncağı kullanıyor.
Böyle değil.
Hop hop bu oyuncak ile nasıl oynanacağını göstersin. Kutuyu çalıştırman gerekiyor. İşte böyle. Anne ördek ve çocuk ördek müziğe göre dans ediyorlar. Kuşlar da dans ediyorlar. Ne kadar güzel bir oyuncak.